Yürümek aklına nereden geldi Cemal?
Ne bileyim, canım yürümek istedi halde. Ne oldu, yoruldun mu yoksa?
Yok hayır, yorulmadım. Daha 50 kilometre olsa yürüyebilirim.
İyi o zaman, çünkü önümüzde daha çok uzun yol var. Üstelik bir de bunun geri dönüşü var.
Hiç önemli değil ama ben biraz susadım galiba.
Bir saniye. Al iç.
Sağ ol. Biraz kendime geldim.
İstersen oturalım, biraz dinlenelim. Hem kendine gelmiş oluruz.
Tamam, şu ağaçlık yere gidelim mi?
Olur, gidelim.
Of, oturunca yorulduğumu anladım. Sen de bir şeyler söylesene Cemal. Senin okul durumun nasıldı? Ben de sana bir şey sormak istiyorum. Senin niye arkadaşın yok?
Yok, yok çünkü her neyse kapatalım bu konuyu.
Yok, öyle kolay kolay kapanmaz. Sen bana sormuştun, ben de sana soruyorum. Niye arkadaşın yok?
Birinden hoşlanıyorum ama söylemeye bir türlü cesaret edemiyorum.
Niye cesaret edemiyorsun ki? İnsan sevdiğini pat diye söylemeli.
Doğru söylemeli ama ya beni terslerse, ya kızarsa bana?
Yok canım, niye terslesin ki? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Baksana, ben bu kızı tanıyor muyum? İstersen onunla konuşabilirim. Hem seni beğenmeyecek bir kızı tanımıyorum ben.
Doğru mu söylediklerin?
Tabii ki de doğru. Dürüstsün, yakışıklısın, üstelik üniversite okuyorsun.
Bu sözleri söylemen çok hoşuma gitti. Çünkü
Çünkü dedin, devam et.
nasıl söylesem bilmem ki.
Of Cemal, senin de ağzından lafları almak için kerpeten mi kullanmak gerekir? Söyle Allah'ın aşkına.